Hoş geldiniz hanımefendi. Ben küçük hanımım, hoş bulduk. Anneniz de geldi mi? Evet, iyileşti, o da geldi.
Ne yapıyorsun Mine?
Bebeklerimle oynuyorum anneanne.
Ben de sizinle oynayabilir miyim?
Yoksa bana misafirliğe mi geldin?
Evet, sana geleceğim diye söz vermiştim ya. Tabii müsaitsen.
Müsait ne demek?
Uygun olmak demek.
Müsaitim anneanne. Bir de geldiğin için çok mutluyum. Anneanne,
Efendim?
sen de bu bebek ol, Münevver bebek.
Münevver bebek.
Ne oldu anneanne, beğenmedin mi? Başka bebek mi olmak istiyorsun?
Yok, beğendim. Sadece başka bir şey düşünüyorum.
Neyi düşünüyordun?
Ben bebek ya da çocuk hiç olmadım sanki. Hep böyle büyükmüşüm gibi hissettim bir an.
Aa, olur mu öyle şey? Sen çok büyümüşsün, o yüzden hatırlamıyorsun.
Bak sen şuna, çok büyümüşüm öyle mi?
<laughs>